Ah. Normalde buradan çık, yok yukarıdan mı çıkacağım? Şu eşyaların hepsini toplayayım da.
Sibel hemen gidiyor musun?
Yani.
Ben çok şaşırdım. Bu büyük bir fırsat yani.
Ama benim tek bir cümlem var. Yapması gereken şeyi yapıyor şu an.
İşte Gökhan ikinci kere geldi, anladın mı? Çok daha dikkatli olmaları gerekiyordu.
Bunu buraya koydum ama.
Her şeye karşı. Daha çok.
O kadar çok şey var ki her yerde bir şey var ya, unuttuğum bir şey olmasını istemiyorum.
Bir de eş olduğu için kendinden çok Sibel'i düşünmesi gerekiyor.
Kendine çok uzaktan
Bir de bir ilişkisi olduğunu farkına varmalıydı.
İşte.
Şurada şurada kalsın. Başka nerede ne vardı?
Sen çok duygusalsın.
O, her yere bir şey koyayım, unuttuğum bir şey yok değil mi?
Seni kara böcük, çok duygusalsın biliyorsun değil mi?
Yok.
Bunları al da iki dakika bir şey yapalım ya.
Çok şaşkınım.
Vedalaşalım adam gibi. Yok bir şeyin, aldın işte.
Değil mi? Bu kadar da aynen.
Bu kadar.
Sibel.
Helal olsun, yapması gereken şeyi yapıyor. Sevgisinin arkasında yani. Helal olsun, bu anlamda diyecek hiçbir şey yok.
Onlar çözüyor.
Bana ne derse desin, çok kırıldığım noktalar vardı. Onun da olmuştur ama sevgisi anlamında.
Burada değil misin?
Haberlerini alırsın.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.